Ezgi Ünal podyumda.
Yaşanmamış saymak öyle kolay yani sonbahar. Sırası şimdi bizde mi öylece? Sildin mi bir kalemde yani söyle bu. Ah bu sen misin sahi bitmesin tükenmesin diyordun hani sen de gün. Neden geceye döndü ki son bir kez gözlerin dolu baktın hani söyle o son muydu sahi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ben arkadaşımın yanına gidiyorum.
Hı.
Arkadaşım da nerede olsun?
Tamam, arkadaşın yanına gidiyorum. <laughs> Olabilir de yani.
<laughs>
Ne yapalım biz bu konuda?
Orayı ya acaba başka bir ülkede falan mı yürürken başka bir ülkede falan mı olsam falan diye düşünürken ülkeleri aklımdan geçiriyordum.
Evet, gerçekten arkadaşın yanına gitmek için çok hoş bir kombin yapmışsın. Podyum yetmedi.
Ayakkabı ayağımdan çıkarken aklım oraya gitti, kaldı öyle. Ya ben yemeğe gideyim mi?
Hadi git. <laughs> Yani çıkmayacak.
Öğle yemeğine gidiyorum.
Ayşenur.
Ya Ezgi ya, ben seni gerçekten böyle görmek istemiyorum artık. Yani yaptığın her şeyin üzerine bir vintage havası katıyorsun ya. Hani burada daha böyle modernize etmiş halini görsem okey diyeceğim de. Hani o şort, o ceket, renklerinde bir kere problem var senin yani.
Vintage neresi vintage?
Yani eski eski duruyor. Yine böyle geçmişten
Allah'ım kendimi
Ay,
günümüze gelmiş
şuradan atacağım
yolacak şimdi
duruyor.
yani ya.
üstünü başını yolacak şimdi Ezgi.
Çantanın biçimi bile yani üstüne yapıştı kaldı. Bunu bir at böyle. Bir git ne bileyim normal bir şeyler yap. Bir rocker bir şey yap ama yapma ama çok kötü görünüyor, anladın mı?
Yapmayacağım ya rocker bir şey. Yapmıyorum.
Yani podyumda yürüyorsun yürüyorsun.
Allah ya neresi? Bana kötü.
Bana her gün aynı geliyorsun. Çünkü her gün bugün saçını böyle yapacak. Bugün 60'lar yapacak. Bugün 70'ler, bugün 80'ler. Ezgi ne zaman bir değişik bir tarz deneyecek?
Yo gayet burada modern ilk gün pazartesi günü de beğenmedin.
Ne zaman rocker bir şey olacak? Ne zaman gotik olacak? Ne zaman...
Şimdi de beğenmiyorsun.
Yani şimdi beğendiklerim arada var ama gerçekten hani ben seni podyumda böyle görmekten o kadar sıkıldım ki anlatamam.
Arada dağlar kadar fark var.
Hiç heves bir şey kalmıyor. Yorumu da öylesine yapayım geçsin istiyorum. Çünkü gerçekten bak bizim
Tamam öyle yap. De ki beğenmedim de geç. Neden uzatıyorsun?
aramızda Türk filmlerinden kalma gibisin yani.
Ya bak şöyle bir şey düşünürsen sevineceğim. Benim tarzım böyle demek ki Ayşenur. Ona bakarsan ben de senin tarzını...
Senin ama üstüne çık. O zaman üstüne çık.
Ben bak senin...
Tamam eskiyse tarzın, tamam bu tarz giyiniyorsan, vintage giyiniyorsan üstüne çık.
Sen çok üstüne çıkıyorsun değil mi tarzının?
Kademe kademe üstüne çık ya. Son haftada bari üstüne çık. Çünkü hiçbir şey katmıyorsun.
Bir tütü etek falan giyseydi.
Giy, tütü de giy, bak giymiyorsun. Giymediğin bir ton şey var.
Ayşenur.
Benim giymediğim bir şey kalmadı.
Ayşenur bunu ben kendi isteğime göre, kendi zevkime göre diktirdim.
Yani saçını da bir böyle yapıştırıyorsun.
Kendim model verdirdim.
Saçın modeli o kadar çok girer ki ben aynı saçı kullandım. Seni görmekten sıkıldım ben Ezgi.
Ben de seni görmekten sıkılıyorum da yapacak bir şey yok Ayşenur.
Yani
Ne yapalım?
bence de yapabilecek bir şey yok.
Sıkılacaksın yani.
Yapabileceğin tek şey kendine gidip daha değişik kullanmayacağın parçalar seçip buraya gelmek.
4 aydır buradayız.
4
Oldu
Sıkılacaksın ha.
aydır bir tane
mu 4 ay?
Oldu.
üzerinde beğenebileceğim parçan bir tane oldu yani.
Haberim yok.
Çünkü hiçbirini giymem.
Ben de seninkileri giymem.
Ama giyemezsin işte çünkü senin zevkin ayrı.
Anladın mı? Bak benim tarzımı benim tarzıma göre eleştirirsen sevineceğim. Ben senin tarzında bir insan değilim çünkü.
Ama senin zevkin gerçekten burada çok yapılmış olan şey.
Senin tarzında bir insan değilim çünkü. Ne yapılmış?
Bak senden her yerde var. Bu podyumda o kadar çok vintage yapıldı ki modernize edilerek daha güzel kademe kademe üstüne çıkıldı.
Allah'ım hala vintage diyor ya. Kendim atacağım
<laughs>
Ama
gerçekten ya.
Gel şuradan at.
sen hep aynı kademedesin böyle.
<laughs>
Hiç yukarı çıkamıyorsun. Hep eski ama üstüne çıktığın bir şey yok. Bir değişik çanta al bari. Çanta da eski olmasın. Normal bir çanta ama değişik bir çanta.
Eski değil.
Ya klasik çanta.
Ya siz 4 aydır karşılıklı bu sohbeti yapıyorsunuz değil mi?
Ay evet artık gerçekten ben de sıkıldım yani.
<laughs> 4 aydır. Yani kaseti çevir aynısı.
Sen kabul etmeyeceksin beni böyle.
Kaset.
Ben de böyleyim yani değişmeyeceğim.
Senden her yerde var Ezgi'cim.
Sen bana her yerde olsun Ayşenur benden.
Her yerde. Cihangir'de, sokak başında her yerde var senden.
Senden de her yerde var.
Benden her yerde yok işte.
Belli yerlerde vardır yani senden de.
Tamam o zaman kıvırmayacaksın.
Neyi kıvırmayacağım?
Senin gibi bir tarz görmek istesem Cihangir'e giderim. Cihangir'e de gittiğimde daha güzellerini görüyorum yani.
Cihangir Vintage Cumhuriyeti.
Ya herkes gerçekten öyle şeyler giyiyor ki ama o kadar cool duruyor ki ama Ezgi eskinin eskisine kaçıyor yani. Artık 50'ler, 60'lar, 70'ler.
Ya bak en yeni şeyleri de giydim. En böyle cool durabilecek şeyleri de giydim.
En iyi şeylerini tek hatırladığım şey eleme potasındayken burada giydiğin şortla taşlı bir şey.
Yine benzer yorumları yaptın Ayşenur bak. Ayşenur her gün vintage gelemem değil mi buraya ben?
Her gün vintage geliyorsun ama.
Her gün. Her gün vintage gelemem değil mi? Hayır şu andan bahsetmiyorum.
Lütfen tavsiye ediyorum yeni bir şeyler dene, kullanmadığın şeyler dene.
Bak beni dinler misin? 16 haftadır, haftada 5 günden toplam say kaç kombin yapıyor. Yani hepsi vintage olamaz ve sen neredeyse hepsini beğenmedin.
Yani full vintage'sın.
Beğenmek zorunda değilsin ama seni şöyle görmek istiyorum, böyle görmek istiyorum diyecek insan da değilsin yani.
Daha iyisini yap gel Ezgi.
Sonuçta ben sana göre değişecek biri değilim.
Ben de bu yorumları sana yapmayayım. Bence hiç güzel değil.
Sen böyle dedin diye ben tarzımı değiştirecek değilim yani. Ben kendimi böyle
Tarzını
Peki.
beğeniyorum.
değiştirme zaten canım.
Bu yaşıma kadar da böyleydim.
Böyle kalman benim için daha iyi zaten.
Böyle seviyorum yani.
Sen sinirlenince bana bir gülme geliyor. Çok şeker sinirleniyorsun.
Bana da gülme geliyor da zor tutuyorum <laughs> kendimi.
<laughs>
Hayret bir şey ya. Biri bitiyor, biri başlıyor gerçekten.
Hazırsan Sima'ya geçelim.
<laughs> Geçelim fark etmez zaten yani.
Hadi geçelim Sima.
Ben ceketini beğendim. Normalde sen patchwork kullanıyorsun ama
Patchwork değil bu üzerimdeki arkadaşlar. Patchwork değil.
ne peki?
<laughs>
Yani patchwork'ün de... <laughs>
Tamam, almışsın gülleri, <laughs> kesmişsin, üstüne dikmişsin. Bence rengi
Evet.
Eski değil, vintage değil, patchwork değil.
Tamam.
Nesin sen?
2025'ten gelme.
O zaman nesin sen yani?
Ya bunun bir adı yok, Ezgi'yim işte.
Patchwork değil, tamam klasik değil, vintage değil, Tokyo fashion.
Senin üzerindekiler ne pardon?
Dönemde değil.
Tokyo mu senin üstündekiler?
Evet.
Tokyo görmesem inanacağım yani.
Sen hala Türk filmi izliyorsun bence. Hülya Koçyiğit havasıyla her gün buraya geliyorsun.
Tamam, Sima ile devam ediyorduk.
Sıkıldım.
Ben ceketini beğendim. Ceketin güzel. Şortunu sevmedim. Şortun keşke daha kısa, üzerine yapışan bir şey olsaydı.
Değil mi? Hep.
İçinde beyazlı sevmedim ben. Keşke başka bir şey olsaydı.
Hı.
Yani stiletto ile bacakların güzel görünmüş. Çantanı sevmedim. Bakayım bir çantanın üstüne. Gözlüğüne bakalım bir de. Ya şey, gözlük sanki çocuk mağazalarında taşlı satılan şeyler gibi böyle şey gelmiyor. <laughs> Ben taktığım gümüş renkteydi.
Evet. Fark etmez, çocuk reyonundan almış olabilirim mesela.
Ya makyajını ve saçını sevdim. Ondan başka ne bileyim yani bir garip şey olmuş.
Gözlüğü söyledi ve aynısını 2 gün önce taktı.
Niye abi o kadar ben?
<laughs> Çocuk mağazasından gibi diyor.
Benimkisi gümüş renkti bir de.
Sima, şu ayaklarının hastasıyım.
Sen gülme ne olur ya.
<laughs>
Ya böyle yaptığında ama
Nihal gerçekten bak
Nasıl duruyorsun öyle ya?
sallamıyorum.
konuşma. Benimle şu an
Sallamıyorum ama böyle olduğunda. <laughs>
Şöyle yapma. Zaten bir de şöyle yapıyorsun.
Bir saniye, ne oluyor orada?
bir olayın üzerinden 2-3 kişiyle yazışması var ve tanıdığım insanlar. Fotoğraflar, dalgalar, özel hayatlarıyla ilgili yazdıkları şöyle biri, bu şöyle bir insan, bu böyle bir insan. Burada yaptığı, uyguladığı teknikle ilgili anlattıkları.
Uydurmasyon.
Yani beni çıldırttı yani.
Nasıl bir teknik uyguluyormuş? Ben bilmeden söyledim ama ne oldu?
Çin yazısıyla yazıyorum herhalde.
Giyinmeyi zaten ben anlamıyorum. Ben orada bilmem ne makara muhabbet yapmasam olmayacak. İşte sinirlendiğim zaman da tutuyorum, her şeye gülerek tepki veriyorum. Böyle halkın daha çok hoşuna gidiyor. Bu tarz yazışmaları var.
Ben mi demişim? Halkın daha çok hoşuna gidiyor.
Ya zaten belli oluyordu, anladın mı? Halk, evet halkın hoşuna gidiyor. Bunun farkındayız biz de zaten.
Bir şey söyleyeceğim, gerçekten yansıtsın. Gerçekten yansıtsın.
Yok, biz onlara o kadarla ilgilenmiyoruz. Yani bu kimlerle ne konuştu,
Ama saçmalık yani şu an söylediği şey.
Sadece gerçekten bugüne kadar bu
kimlerle ne konuştu?
Bir şey söyleyeceğim.
yaptıklarını görmemiş
Ayşenur,
Arkada sana söylemediğim ne varmış
olmam.
Ayşenur,
telefonda da sinirlenmişsin Ayşenur. Burada rol kesiyorsun.
Nihal,
Ne arkada sana söylemediğim
Sana
Ayşenur
ne varmış?
söylemediğim yüzüne ne varmış mesajda?
ve Nihal. Ben burada size sesleniyorum. Duyuyor musunuz?
Bilmiyorum artık.
Paylaşılamayan bir kozunuz varsa da dışarıda kameraların olmadığı yerde paylaşın. Evet, devam et. Kim yorum yapıyordu?
Yani Sima'da yorum ama sürekli Ayşenur konuştuğu için ve bana
Ben yapıyordum da bir
Yok, tamamladı Sima, değil mi?
olan kinini nereden püskürteceğini bilemedi.
Tamamladın.
de şey
Sen sus ya. Allah Allah, uydurukçu.
Ezgi, bir de bir şey merak ediyorum. Mesela ben normalde fazla bir kürk kullanmam böyle mesela kenarlara çıkmaya çalışıyorum. Mesela ben sende hiç taşlı bir şey görmedim. Daha böyle bir dar bir pantolon.
Simacığım, oraları geçtik. Çok görüldü Ezgi'nin üstüne. Gerçekten payet Ezgi oldu bir dönem.
Gerçekten. Aa.
Evet.
Bilmem. Kendine has hiçbir şeyin yok yani. Ezgi dediğimde aklıma gelen hiçbir şey yok.
Ya senin aklına zaten gelmeyeyim. Ezgi de deme. Tamam mı? Sana da denmesin.
Sen burada yarışmacısın.
E, gelmek zorunda mı benimle ilgili aklına bir şey?
Yarışma, ben de yarışmacıyım. Hatırlatayım. Aynı platformdayız, aynı yerdeyiz.
Benim neden sürekli Sima denince aklıma bir sürü şey geliyor acaba?
İşte demek ki kendimi tanıttırabilmişim, ne güzel.
Kıyafet dışında.
Senin ama hiçbir şeyin yani. Bir tek onu biliyorum ki sakin sakin durup bir tek birden bir şeyim var yani.
Aslında evet, birden oluyor o bazen. Zorlayınca yani öyle oluyor.
Bitti mi Simacığım?
Evet.
Teşekkür ederiz. Nihal, devam eder misin?
Üstünde vintage bir şey görmüyorum. Hani artık insanlar
Şununla da oynamasan.
sinirlendim yani gerçekten bir şeyle oynamam gerekiyor.
Ha, onu bağla çantana, kolyene bir yere.
Saçla oynamam yasak, ayağımı sallamam yasak. Bununla oynamam yasaklanırsa gerçekten patlayacağım. Çünkü sinirliyim gerçekten.
Yok yani.
İşte benim de tik olarak bir şeyle oynamam gerekiyor şu an çünkü konuşamıyorum.
Olmaz. Saçınla oynarsan, ayağınızı sallarsanız
Kolye.
Kolye. <laughs>
olmuyor çocuklar yani, olmuyor.
Şöyle söyleyeyim, ben üstünde vintage bir şey görmüyorum. Çiçek desenleri de moda galiba çünkü çok fazla görüyorum her yerde. Ya ben bugün aslında seni beğendim. Sadece bir fark ettim ki bayramlık <laughs> havası var gerçekten. O saçlarını böyle ayırmanı falan da sevmedim. Hani böyle daha şekil bir şey yapabilirdin yani. Ne bileyim dikebilirdin falan. Eğer öyle olsaydı bence...
Ya onları çok yaptığım için farklı yani daha böyle üzerime uygun bir şey yapmak istedim.
Yani bence öyle olsaydı kıyafetini farklı bir havaya sokabilirdi. Üstündekiler gayet düzgün. Bir de çantanın kremiyle o gömleğinin beyazının uymasını istedim. Bu kadar.
Çiğdem.
Evet aslında tümden siyah istedim ama.
Ezgi, şimdi sen kısa saç kullanıyorsun ya.
Hı hı.
Benim bildiğim hani yani doğruysa bilmiyorum. Kısa saçın modeli bozulduğu zaman o model kaybolduğunda modelsiz bir saç oluyor. Ne fön çektirebilirsin. Yani çok daha ekstra uğraş ve bakımsız görünür aslında. Hani ne yaparsan yap.
Hı hı.
Çok uğraşıyorsun. Evet çok uğraştın gördüm. Ama yine hani yapılmış gibi durmuyor. Çünkü modeli yok senin saçının bence. Daha modern bir kesimle
3 haftada bir saç nasıl uzayabilir, ne kadar uzayabilir ve modeli ne kadar değişebilir?
ama işte kısa saçın zordur bence bakımı.
Burada normalde modeli ben kıvırcık saçlı olduğum için kıvırcık kullanıyorum normal hayatımda ama burada o kadar çok hani şey söylediniz ki o saçımla ilgili.
Onun
Ben de o yüzden normal kullanabileceğim halin dışında farklı şeyler denemeye çalışıyorum.
yok hayır ben kaynak kullanmamanı seviyorum.
O yüzden modelinin kesimine falan hani bu şekil ya da başka bir şey senin gözüne Hani hitap etmemiş olabilir.
Bence şu enseni mi bilmiyorum, biraz daha kestirip daha modern bir kısa saç kullanabilirsin. Çünkü yüz hatların çok müsait diye düşünüyorum. Kısa saç yakışıyor çünkü sana. Bir de mesela sen de şunu fark ediyorum ben, eski diye deniliyor ya, sen hep çiçek motifi kullanıyorsun. O çiçek de böyle dantel hatırlatıyor bana. Dantel de artık çok kullanılan bir şey değil ki, çok severim aslında, çok nostalji bir şey. Hep onları kullandığın için sanırım o eskiyi oradan bir insanın psikolojisinde yaratıyorsun. Çünkü hep dantel figürleri var üzerinde. Hep böyle koltuk üzerine atılan o patchwork örtüler vesaire.
Şöyle, onu da anlıyorum.
Hep onları üzerinde ve ceketin üzerinde kullanıyorsun. Ama bu senin tarzındır, seviyorsundur tabii ki. Ama ben eleştirmek gerekirse bunu söylemek zorundayım şu an.
Tabii ki, yok hayır. Tabii ki haklısın kendine göre.
Böyle.
Şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Eyvallah. Aklım çıktı ha.
Nazar, nazar.
Oo, kırılmamış olsa bari. Yok, sağlam.
Sima'dan sonra bana nazar değdi. Teşekkür ederim Öykücüğüm.
Rica ederim. Devam et.
Hı.
Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi diyorum ya, 16 haftadır buradayız. Yani haftada 5 günden hani hesaplayınca bayağı bir kombin yapıyor.
Mandalin alırken oldu.
Ve bunların ben sadece bu bir ay içerisinde çiçek belki çok kullanmışımdır ama onun öncesinde efendim?
Ya bir dönem payete sardın. Payete sarmıştın hani bir dönem.
Evet, cuma şıklığında kullandım.
Hepimiz yapıyoruz ya, bir şeye böyle yapışıyoruz bazen. Şimdi de böyle çiçek motiflerindesin.
Oluyor o. Hani değişik, farklı şeyler yapabilmek adına
El işi, evet, evet o şekilde.
bu tarz şeyler yapmayı seviyorum yani. Hoşuma gidiyor.
Bir de sen hani böyle maskülen bir havan var ya, o çiçek sende sanki değil. Hani geometrik olsa bari en azından daha modern durur. Çünkü tipin gerçekten hani Avrupa'yı bir tipe sahipsin ama Türk, yani Alaturka motiflerle birleşince sanki hani aslında birbirini dengelemesi lazım ama dengeleyemiyor galiba.
Hayır işte ben böyle yani. Çiçek motifinin aslında çok Alaturka olduğunu sanmıyorum.
Onu da bilemiyorum neden.
Çiçek motifinden çiçek motifine fark var. Hani çok öyle kullandığım motiflerin hani Alaturka olduğunu düşünmüyorum.
Tamam o zaman. Ne diyeyim?
Ayşegül.
Ya ben şey, üzerindekiler dikiliyor mu? Hani o kumaştan mı yani?
Evet, kumaş.
Senin yaptığın şeyler genellikle ceket üstüne falan şey gibi duruyor böyle. Gerçekten el işi kağıdı, hani bir el işi olarak kesilmiş güzel sanatlardan ödev. Hani öyle durduğu için olabilir belki bu hani yenilikçi olmayışı.
Bu da mı öyle duruyor?
Ya bu da öyle duruyor. Bu bir markanın zaten.
El işi yani gözümde canlandıramıyorum söylemeye çalıştığın şeyi.
Yani gözümde şöyle
Yani el işi kağıdını nasıl buradaki çiçeklere göre...
ya yakından görmüyorum şu an ama gerçekten hani nasıl biliyor musun? Sanat ödevi gibi duruyor yaptığın şeyler.
Ya bunları birleşik düşün, bu bir kumaş. Ben bunları ayırıp ayırıp böyle siyahın üstüne diktim.
Tamam ama yok. Ha, tamam ama ben hani görünüşünden bahsediyorum Ezgi.
O el işi kağıdı olur. Peki.
Biraz önce içeride söyledim sana, kısa çorapla stiletto giymiştin. Hani o yine biraz daha iyi olmuştu ama ben hiç beğenmedim kombinini. Yani o ceketi böyle giymek zorunda değildin. Keşke uzun yapsaydın. O şortun o ceketle pek alakası yok. Farklı bir model, cepleri var. Yani
Bir şey soracağım, araya giriyorum. Sence bu ceketin şortu nasıl olur?
Bence zaten ceket uzun olmalı. Ben şortla giymezdim onu.
Yani sürekli uzun ceket, işte şortu örtsün ceket, şort kısa olsun şu kadar olsun.
Pantolon giyerdim.
Hani farklı gelince size böyle ya vintage diyorsunuz ya el işi diyorsunuz ya...
Ya ama şöyle hani ceket tamam ceket
Ya mesela senin üzerindekilere bakarsak da neredeyse 3 gün İspanyol paça düz pantolon giydin yani.
Ne zaman 3 gün? Ne zaman 3 gün ya?
Hatırlamıyorum şu an. O
Hatırlamadığım bir şey söylemeyeceksin o zaman.
ya şu an gelişi güzel saydım.
Ben de üzerinde yeni tam gelişi bak bunu geçen sefer de yaptın.
2 olsun, 4 olsun yani.
Bir insan sana kötü yorum yapıyor diye karşındakine gelişigüzel yorum yapamazsın.
Sen çıkınca yapacaktım.
Hani bu doğru düzgün insanlara tam doğru senin üzerine atlamadım.
Sen şu an benim üzerime bu şekilde geldiğin için söyleme gereksinimi hissettim Ayşegül.
Senin üzerine bu şekilde gelmiş değilim yani.
Senin üstüne sen söyledin diye söylemiyorum, anladın mı?
Ben farklı şeyler de giyiyorum. 2 gün önce dantel elbise de giymiştim üzerine bir deri cekette. Keşke sen de öyle kombinler yapsaydın.
Ha, bana göre mesela o
En azından ben vücuduma uymayan yaptığın şeyden güzel puan aldım yani. Keşke öyle bir şey denesen.
alabilirsin bak ama benim tarzım değil diyorum.
Tamam ama tarzın olmayan şeyleri de denemek zorunda olduğunu düşünüyorum.
Ya ben burada gerçekten bunu anlamıyorum ya. Sen burada şu an bu ana kadar giydiğin her şey senin tarzın mı yoksa buraya uygun mu giyinmeye çalıştın?
Yo, farklı şeylerin içine de girmeye çalışıyorum.
Bana göre mesela birçok şey senin tarzın değil ama burada
Ama ben onları kendim kombinleyebiliyorsam demek ki onunla ilgili bir fikrim var. Sonuç itibariyle ben her gün işte ne bileyim avantgard tarzı giyinmiyorum yani.
ben burada normal Ezgi'yim Ayşegül. Ben burada dışarıda giyindiğim gibi kendi aklım, fikrim, zevkim üzerine giyinip geliyorum.
Yani bir şey söyleyeceğim. Bence ben Ezgi'yi görüyorum. Gelen Ezgi'yi görüyorum. Normal uzun bir kaban giyiyorsun şuraya kadar. İçine bir pantolon, başına bir bere.
Buraya gelirken ne giyeceğim pardon?
Tamam ama o da kendi tarzını yansıtır insanın.
Süslenip mi geleyim? Yo, yine yansıtıyorum. Ben daha rahat takılan biriyim.
Ben öyle görmüyorum seni.
Ama bir yere gidersem...
Şu an bu da senin tarzın değil bence. Bir yere gidersen de böyle gitmezsin.
Yo, bu benim tarzım. Giderim.
Bu zaten bir şeyin kopyası. Ama güzel, bu üstündeki ceket bir kopya değil mi bir markanın?
Hangi, neyin kopyası? Değil. Hayır. Gerçekten.
Markasını söylerim eğer oysa.
Söyle, söyle.
Ben bilmiyorum, beğenmedim. Beğenmek zorunda da değilim ki ona göre yorum yapıyorsun bana. Yok sen şunu giymiştin. Ben değişik şeyler kombinliyorum. Hatta vücuduma olmadığını bile duyuyorum. Ama sen bir kere bile öyle bir riske girmiyorsun. Ezgi'ymiş.
Bu risk değil bak.
Ya saçına da evet.
Eğer ki yapmak istersen yaparsın. Ben de yaptım burada. Bayağı bir riske girdim yani.
Saçına da değinirsek zaten o gözlükte o küpelerin yarışmasını pek anlamadım. Saçın da gerçekten söyledikleri gibi
Gözlük çıkartılıp takılan bir şey. Yani gözlük sürekli sabahtan akşama kadar gözümde kalmıyor.
saçın da söyledikleri gibi, saçın da söyledikleri gibi hale jale falan gibi duruyor yani eski dönem saçları gibi. Yani kusura bakma, ben sana niye iyi yorum yapmak zorunda olayım beğenmediğim bir şey yüzünüzü ekşitiyorsunuz, onu anlamıyorum.
Ya hayır bak, söyleme tarzın.
Söyleme tarzım bana anlatan şey bu.
Benim üzerimdekileri... Bir saniye, bir saniye. Benim üzerimdekileri ifade ediş şeklin, anladın mı? O yüzden böyle.
Ne dedim ben, bunu kimse sokakta giymez mi dedim?
O yüzden böyle konuşuyorum.
Ben bunu kimse sokakta giymez mi dedim?
Dedin.
Ya bir şey söyleyeyim. Ezgi'nin problemi var. Ağzından çıkmayan şeyleri dedin diyorsun.
Sokakta sen bunu giymezsin dedin işte, demedin mi?
Kimse sokakta giymez mi çıkıyor? Senin algı problemin mi var?
Kimse değil, kimseden bahsetmiyorum.
Senin algı problemin mi var?
Ben kendimden bahsediyorum ya.
Dün de olmayan bir şey söyledin. Göz kırpmadan doğruyu söylemiyorsun.
Ben
Bir insan doğruyu söylemek...
kendimden bahsediyorum. İsteyen giyer, isteyen giymez Ayşegül.
Ben o zaman bak kurmadığım cümleleri kurmuş gibi gösteremezsin.
Ben bununla çıkarım.
Bunu birkaç defa da yaptın.
Ya hayır, biraz önceki kurduğun cümleyi sen benim üzerime demedin mi?
Bay bay.
Bunu dışarıda giymezsin diye. Bana dedin. Ondan bahsediyorum. Allah Allah.
Ne oldu Ayşegül,
Ay şaka gibi
Ay
küstün mü?
ya.
konuşmayacağım. Niye küseyim ben ona ya?
Ne demek o?
Sen de durup durup gerçekten yani dönüp dönüp aynı şeyi sürekli...
Yani küsmek istemiyorum da hani konuşmak istemiyorum da yani. Tam hayır sürekli Öyküm dün de yaptı bunu.
Aynı tavrı başkası yapsa başka türlü konuşursun.
Hayır dün de yaptı bunu. Ağzımdan çıkmayan bir şey dedin dedi. Ben demedim yani. Dedin deme.
Hayır bak diyorum ki benimle ilgili...
Tamam, o da diyor ki benimle ilgili diyorsun, ondan bahsediyorsun dedi.
Evet.
Tamam ben dedi ki üzerimdekiyle
Tamam, senin söylediğin gibi bir şey söylemediğini söylüyor zaten.
öyle söylemedi. Evet dedin dedi.
Öyle söyledi, dinlemiyorsun, kafanı çevirmeyip dinleseydin.
Neyse ben Ezgi'nin numaralarına gelmek istemiyorum. Ezgi'nin numaralarına gelmek istemiyorum. Dün de bir şey yaptı.
Ne numarası? Dün ne yaptı?
Dün de bir şey yaptı. Güya ben demişim ki ben evet garantiledim Ümmiye'yi mi çağırsam? Ağzımdan öyle bir kelime çıkmadı. Ve onu bana başka biri söyledi. Sen Ümmiye'yi mi getireceksin buraya diye. Bilmiyorum dedim. Hani bunu söyleyebilip gözünü kırp...
Bak tekrar ediyorsun kendini açıklamaya. Gerek var mı?
Gerek var çünkü ben yalandan hoşlanmıyorum. Ama sen bunu gözünü kırpmadan söyleyebiliyorsun ve senden korkuyorum.
Yalan demeyelim. Yanlış anlamıştır belki.
Yanlış mı anlamış, anlamak istediği gibi mi anlamış, yansıtmak istediği gibi mi
Ayşegül rica ediyorum. O zaman
Ben
yansıtmış bilmiyorum.
benimle konuşma bir daha,
doğru kelimeleri kullanmanızla
Böyle
tamam mı?
ilgileniyorum.
olursa konuşmayayım Ezgi yani.
Ya bak ben dışarıda seninle konuşuyoruz.
Ben de konuşuyorum.
Ben buraya geldiğimde de seninle aynı samimiyeti görmeye çalışıyorum ama sen böyle değilsin.
Ben de konuşuyorum. Tamam ama ben senin kıyafetlerini yorum yapmak zorunda mıyım Ezgi?
Burada başka bir şey oluyor sana. Ha burada beni sevmediğini göstermek zorunda değilsin, anladın mı?
Yo ben seni sevmediğimle ilgili bir yorum yapmadım. Farkında mısın? Bak oralara çekme Ezgi'cim.
Ben başka bir şey söylüyorum bak.
Oralara çekiyorsun. Ben seni sevmiyorum demiyorum ki şu an.
Oraya çekmiyorum. Ayşegül oraya çekmiyorum.
Biz kıyafetine yorum yapmak zorunda değiliz kimsenin bence. Kişisel olarak. Her kişi kimsenin be arkadaşı olabilir ama iyi yorum yapmak zorunda değil.
Olabilir. Ben hayır tavrından bahsediyorum.
Tamam benden bunu bekleme.
Yorumundan olumsuz istediğini söyleyebilirsin üstüme.
Ben kimseye seni çok sevdiğim için bugün üstündekiler kötü ama güzelsin demiyorum.
Hayır. Ezgi'nin nesine küseyim demedin mi? Ben ondan bahsediyorum. Alıp cümleleri başka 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 yerlere götürüyorsun.
Ya nesine küseyim yani? Hani ya bak şöyle, sen benim için, bak sen benim için yarışmacısın.
Götüren sensin, bana diyorsun sonra.
Evet, önceden sana karşı bir şeyim vardı ama şimdi dışarıda konuşurum. Burada da konuşurum ama sana ne küserim, ne seni sevebilirim, ne sana başka bir şey besleyebilirim.
Ama bak kurduğun cümle...
Öyle bir önemsemen yok bende.
Bende de sana karşı yok Ayşegül, şu an bitirdin.
Tamam o zaman niye tartışma çıkarmaya çalışıyorsun ki?
Bazen sana karşı bir böyle sempati duyuyorum ama şu an yok ediyorsun yani.
Tamam ama
Böyle ara ara bir garip ya, anlamadım yani.
yani nereye çekiyorsanız oraya gitsin Ayşegül bu da hadi.
Gitsin.
Tamam neyse bir şey söylemiyorum ya.
Çektiğim bir yer yok. Çekmiyorum bir yere.
Geçebilirsin. Bol şans.
Teşekkür ederim.